Bu sene sinema, tiyatro ve müzik gibi pek çok alanda harika eserler ortaya kondu. İşte bu ödül onlardan birini onurlandırmak için. Yılın göz alıcı başarısı ödülü vermek üzere göz alıcı bir kadını sahneye davet, davet etmek istiyorum. Nurgül Yeşilçay. Hoş geldin. Merhaba.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ödülü vereceğim.
Tabii.
Adı neydi? Göz alıcı ödül.
Evet.
<laughs> Yılın en göz alıcısı olarak
Evet.
Amadeus oyunu.
Ve Amadeus ekibinden Dilan Çiçek Deniz, Tansu Biçer ve oyunun yapımcısı Kerem Alışık'ı sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ee, önce G Q ailesine teşekkür ediyoruz bu teveccühleri için. Sanat, tiyatro çok kuvvetli bir silah. İnsanı onaran, iyileştiren, tedavi eden, yol açan, yol bulduran, yön veren ve geçmişi ve geleceği içinde barındıran ve hiç kimseyi öldürmeyen bir silah. Bu tiyatroyu yaptığımız için, yirmi beş yıldır bu istikrarı koruduğumuz için mutluyuz, gururluyuz. Burada olan olmayan yüz kişilik bir ekibimiz var. Sahne üstü, sahne arkası, teknik, idari, hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Başta yönetmenimiz Işıl Kasaboğlu ve değerli meslektaşımız Selçuk Yöntem olmak üzere tüm arkada, önde herkese, emeği geçenlere bu güzel ödül için teşekkür ediyorum. İstersen sen de bir şeyler.
Eyvah. <laughs> Ee, iyi akşamlar herkese. Ee, biz bu sene dahil olduk oyuna Tansu'yla beraber. Ee, emeği geçen herkese, bütün ekip arkadaşlarıma, oyuncu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, G Q'ya çok teşekkür ediyorum ve Özgür'e sevgilerimi yolluyorum. Teşekkür ederim.
Tansu'dan önce bir şey daha, çok özel bir şey unuttum. Değerli yapımcılarımız var. Genç, çağdaş, açık görüşlü, açık fikirli, vizyoner sevgili Sadri Alışık ve Cemil Demirok. Sizlere de teşekkür ederim.
Herkese iyi akşamlar. Ben de e, öncelikle Sadri Alışık Kültür Merkezi'ne çok teşekkür etmek istiyorum. Bize güvendiler, bizi aldılar aralarına ve gerçekten çok e, sıcak karşıladılar. E, bizi çok rahat hissettirdiler. Çok mutluyuz orada olmaktan. E, ikimiz adına konuşuyorum ama. E, <laughs> e, ve beni tabii Işıl Hoca ile tekrar buluşturdukları için ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum onlara. Çok özlemiştim kendisini. E, onun dışında G Q ailesine çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar dilerim.
Tebrik ediyoruz tekrar. Tebrikler.